yirmi bir Ocak gününün ikinci videosuyla sizlerle birlikteyim. Bitcoin fiyatında yüz yedi bin dolara kadar olan bir yükseliş söz konusu. Yaklaşık dört saat önce çektiğim ilk videoda yüz üç bin dolar civarındaydı Bitcoin ve akşam saatlerinde Amerika'dan gelen olumlu haberle birlikte Bitcoin'in fiyatı şu anda yüz yedi bin dolara kadar gelmiş durumda. Peki ne oldu? Amerika'nın S P K'sı olan S E C yeni bir kripto görev gücü başlattığını duyurdu, resmen duyurdu. Şu anki başkan vekili olan Mark Uyeda duyurdu bu görev gücünü. Görev gücünün, kripto görev gücünün başkanı Hester Peirce olacak. Hester Peirce kripto dünyası tarafından kriptonun annesi olarak adlandırılan bir isim. Gensler döneminde de beş kişilik komisyonun cumhuriyetçi, iki cumhuriyetçi komisyon üyesinden biriydi. Diğeri de şu anda zaten Gensler'ın yerine başkanlık yapan Mark Uyeda'ydı. Gensler demokrat üye, başkan ve iki demokrat üye ile birlikte iki de cumhuriyetçi üye vardı. Demokrat üyelerin Gensler'ın ardından da istifa edecekleri belirtiliyor. Hatta bir dönem Donald Trump'ın S E C'yi tamamen komple beş cumhuriyetçi üyeden oluşturacağı da iddia ediliyordu ama şu an için bu sadece bir iddia durumunda. Ama konuya gelecek olursak Hester Peirce liderliğindeki kripto gücü ne yapacak onu anlatalım. Bir kere mevcut kripto regülasyonlarını gözden geçirecek, denetleyecek, gerekirse değiştirecek. Peki bu değişimler nasıl olacak? Hem kamuoyundan hem de S E C'nin içindeki konuyla ilgili bilgi sahibi olan insanlardan bir geri dönüş alınacak. Yani kamuoyuyla da işbirliği halinde yapacak bu değişimleri eğer gerekli görürse S E C. Bu çok önemli. Kamuoyuyla bir iletişime, etkileşime gireceğini görüyoruz S E C'nin. Çünkü neden? Bunu da belirtelim. Çünkü kripto dünyası yeni bir teknoloji, yeni bir alan ve S E C'nin bin dokuz yüz otuzlu, kırklar, kırklı, ellili yıllarda getirdiği kanunlar tam anlamıyla kripto dünyasına uymayabiliyor. Yani birçok konuda S E C'nin haklı olduğu konular olduğu gibi aynı zamanda dava edilen tarafın da haklı olduğu konular olduğunu görüyoruz ve davalardan tam bir sonuç çıkmıyor. İşte bunu Ripple davasında gördük. İşte toplu yaptığın veya işte küçük yatırımcıya yaptığın X R P satışları kayıt dışı değil ama kurumlara, şirketlere yaptığın X R P satışları e, menkul kıymet satışı gibi mesela mahkeme böyle bir karar vermişti. Şimdi burada S E C mi e, zafer kazandı, Ripple mı zafer kazandı? Bunu tam anlamıyla bilemiyorsunuz. E, kamuoyu tabii işine geldiği gibi bunları yorumluyor ama ikisi de aslında haklı ve haksız oluyor. Dolayısıyla bu anlamda bir ortada muğlaklık olmuş oluyor. İşte S E C de diyor ki ben bu konuları net yapacağım, açık yapacağım ve e, şirketler ona göre bana kayıt yaptıracaklar. Bakın kayıt yaptırmak da çok önemli. Neden? Çünkü S E C'nin açtığı davalara bakıyorsunuz. Binance, Coinbase, Kraken, Robinhood, bunların hepsini açtığı davalarda hep ne diyor? Kayıt, e, kayıt dışı menkul kıymet satışı.
Yani hep diyor ki bana sen kayıt yaptırmadın. Bana kayıt yaptırmadan gelip de e, bu satışları yaptın ve buna göre kar ettin. E, kar etmişsin, benim bundan haberim yok diyor S E C. Bunları benim regüle etmem lazım ve sana da ceza vermem lazım diyor. İşte mahkemeler bunlarla geçti iki iki buçuk senedir. Dolayısıyla yeni görev gücü de diyor ki ben bu kayıt yaptırma işini de açıklığa kavuşturacağım, net yapacağım ve bunun üzerine de şirketler, platformlar bana rahatça gelebilecekler. Ne yapacaklarını, ne yapmak istediklerini anlatıp kayıt yaptıracaklar. Çok daha net kurallar olacak ve dediğim gibi kamuoyuyla da bir işbirliği halinde yapılacak bunlar. Gerçekten çok önemli diyebiliriz. Ee, olumlu da bir haber, Donald Trump'ın İlk günü kripto dünyasının bazı çevrelerinde hayal kırıklığı yaratmıştı. İşte kripto demedi, Bitcoin stratejik rezervinden bahsetmedi, onu yapmadı, bunu yapmadı ama ikinci gününde de bir Cumhuriyetçi Komisyon üyesinin vekaleten de olsa S E C'ye başkanlık yapan bir Cumhuriyetçi Komisyon üyesinin bu anlamda olumlu bir adım attığını görüyoruz. Aslında bu direkt olarak Donald Trump'ın olumlu adımı da diyebiliriz. Güzel fiyat yükselişine de hemen etkisi oldu. Önümüzdeki dönemi takip etmeye devam ediyoruz. Tabii ki Bolu'da hayatını kaybedenlere tekrardan Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabır ve başsağlığı diliyoruz. Hepimizin ülkece başı sağ olsun. Umarız bundan sonra gerekli önlemler alınır ve üç kuruşluk paralar içinde bu tür insanların başkalarının hayatlarını, çocukların hayatlarını tehlike altına atmasına izin verilmez. Bugün dekan da hayatını kaybetti. Bu yani ülkeler kolay kolay dekan yetiştirmiyor. Bugün bir üniversitenin dekanı da, bir iş adamı da, bir yazar da, isimleri de bilerek vermiyorum, ayırmak olmasın insan. Bir on yaşındaki iki bin on dört doğumlu yüzücü de bir kulübümüzün hayatlarını kaybettiler. Çok yazık. Para için bunların yaşanması gerçekten insanı kahrediyor. Tekrardan başsağlığı diliyorum bütün ülkemize. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.